Aramasan Arama şarkısı ile bir döneme damga vuran pop müziğin sevilen ismi Gökhan Özen'den maalesef acı haber geldi. Acı haberi sosyal medya üzerinden duyuruldu. Sevilen sanatçının hayranları hastane önünde izdiham yaşatırken Gökhan Özen'in doktoru acı haberi sevenlerine veremedi. Boşver, Civciv, Aramazsan Arama ve Budala gibi şarkılarla bir döneme damga vuran kırk üç yaşındaki şarkıcı Gökhan Özen uzun yıllardır yurt dışında gözlerden uzak bir hayat yaşıyordu. Kızlarının velayetini almak için uzun süre mücadele eden sanatçı, eşiyle yaşadığı sorunlar yüzünden tartışma yaşadı. Yaşadığı tartışmayı kaldıramayan genç sanatçı Gökhan Özen kalp krizi geçirdi. Evinde fenalaşarak hastaneye kaldırılan şarkıcı sosyal medya hesabından sağlık durumuyla ilgili bilgi vermişti. Eşiyle sürekli olarak didişme halinde olan çift boşanma kararı almışlardı. Eşi Seven Sevigen yaşadıkları durumu üzeri kapalı bir şekilde şöyle anlatmıştı. Kol kırılır, yen içinde kırılır mantığıyla yaşananları sineye çektim. Ancak son olaylar artık resmi yoldan tepki vermemi gerek kıldı. Eşim bana ve kızlarıma şiddet uygularken aynı zamanda nafaka ve diğer yükümlülüklerini de yerine getirmemektedir. Gökhan Özen eski eşinin bu suçlamaları üzerine bir açıklama yaptı. İçine çekilmeye çalıştığım durumdan dolayı bu açıklamayı yapmak durumunda kaldım. Hakkımda suç duyurusunda bulunmuş. Kızım köpek istedi, buldum, aldım. İki kızım da çok mutluydular. Eski eşim eve geldi. Köpeği evden çıkarttı ki bahçeli evde oturuyor. Kızlarım ağlamaya başladı. O da kızlarıma avaz avaz bağırdı. Tüm konu ve benim uyarım bu nedenleydi. Üzerime atılan bu iftiradan dolayı eşim çocuklarımdan beni uzaklaştırma kararı aldı. Yaşadığı bu durumdan dolayı kalbi daha fazla bu acıya dayanamadı. Hem sinir hem öfke ve bazı psikolojik baskılar nedeniyle maalesef ünlü sanatçı evinde kalp krizi geçirdi. Hastaneye kaldırılan Gökhan Özen son kez kızlarını görmek istemişti.